Bu beklenmedik bir saldırı değildi ne yazık ki. Bir süreden beri Taksim'de bir saldırı yapılacağına dair ciddi bir istihbarat olduğu anlaşılıyor. Çünkü en az 15 günden bu yana devletin bütün istihbarat ve güvenlik sistemleri bu bölgede bir yoğunlaşma gerçekleştirmişler. tabii kimin saldırdığına veya bu saldırıyı organize ettiğine dair şimdi patlama sırasında kendisi Suriye'de olan Süleyman Soylu'nun bir açıklama yaptığını bazı imalarda bulunduğunu duyduk gerçekten Süleyman Soylu'nun ifade ettiği gibi bu hadisenin arkasında bahsettiği devlet mi var? Yoksa bir başka devlet ve bu devletle mi bağlantı var? Önümüzdeki günlerde bunun ortaya çıkacağını göreceğiz. Çünkü benim edindiğim bilgi Süleyman Soylu'nun edinmiş olduğu ve kamuyla paylaşmış olduğu bilgiden oldukça farklı gözüküyor. Ama her halükarda Zafer Partisi'nin Suriye'nin Türkiye için bir güvenlik tehdidi olduğu doğrultusunda yapmış olduğu uyarıların ne kadar doğru olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Güya Türkiye'nin kontrolü oldan altında olan Afrin'den birisi çıkıyor, geliyor ve Türkiye'nin göbeğinde bomba patlatıyor ve bu sırada İçişleri Bakanı da Türkiye'nin Erbil'e, Şam'a ve Bağdat'a da güvenlik getireceği iddialarında bulunuyor. İstanbul'un göbeğinde, Beyoğlu'nda, İstiklal Caddesi'nde güvenliği sağlayamayanların komşu ülke başkentlerinde güvenliği sağlama rüyası görmeleri kadar trajik bir şey olamaz. Tehdit bununla da sınırlı değil. Sınırlarımızda belirli bölgelerde Suriye'de kontrol HTŞ'nin ve El Nusra'nın tamamen denetimine girmiş durumda. Bu sınır bölgelerinde başta Hatay olmak üzere insanlarda Türk vatandaşlarında Suriye'den bu bölgelere yönelik saldırı olacağına dair endişeler yaratıyor. Sınırlar delik deşikken İstanbul'un ortasında bomba patlarken biz buraya karanfil koymak için Geliyoruz Taksim'den 50 kişi. Polis iki tane barikat kurmuş ve bizi ancak beşerli gruplar halinde geçirebileceğini söylüyor. Ya bu grupları, bu barikatları gidin sınırda kurun da Afrin'den buraya kadar yürüyerek gelmesinler. başkanım Türkiye'nin güvenliği böyle sağlanmaz. Bu zihniyetle sağlanmaz. Dün burada altı şehit verdik. Böyle yönetilmeye devam eder. Ülke çok daha fazla şehit vereceğiz ne yazık ki. Türk milletinin başı sağ olsun. Ama artık Türk milletine baş sağlığı dilemek de istemiyoruz. Artık yeni kayıplar olmasın istiyoruz. Bunun için de Hatay'a Gittiğimiz zaman sokmak istemediler bizi. Hatay'a sınıra sembolik mayın döşemeye gitmiştik. Eğer bizim istediğimiz olsa mayında sınıra döşenseydi buraya gelen ve bu bombayı patlatan alçak sınırda mayında kendisi patlar ölürdü. Olması gereken de o. Türk çocuklarının değil tatillerin mayınlarla ölmesi. Geçmiş olsun.